Minecraft'ta böyle bir özellik gelmiş. Böyle çevirebiliyor musun kablo? Ben bilmiyordum bunu.
Açık mıydı? Açık mı peki? Bu kapıyı dolaşmaydı. Hoş geldin.
Şimdi geliyorum.
Sandım, sandım.
Tomlara. Tomlara. Kaç milyon? Benim ölümsüz olduğumu düşünenler varmış. Öyle bir şey var çünkü. Oyunda ölüm bir. Ananı. Ben burayı nasıl buldum be? Ben demek burada köy var. Arkadaşlar özür dilerim ama meşale koymam lazım. Burada bir şeyler var. Burada bir şeyler dönüyor ama güzel bir şey olduğunu Ben buradan hemen tüyeyim. Şöyle küçük bir ev. Kendime kulübe yapayım. Küçük bir tahtadan kulübe. Çitler. Ben bunlarla güzel bir villa yaparım. Tabii game mode yapacağım. Aa, yeni gelmiş bu taş basamak. O da yeni gelmiş, yeni gelmemişse de ben daha bilmiyordum. Bunlar daha tabii ki daha yeni gelmemiş. Bunlar ne lan? Ben bunu YouTube videolarda görüyorum, hiç alamıyordum. Minecraft sen hayırdır? Minecraft sen hayır. O bunlar böyle. Bildiğime göre bunlar böyle çatayla falan açılıyor. Açılırsa var ya, Minecraft dünyanın en iyi oyun tarihine geçer. Ne?
Sen tıraş mı oldun?
Evet.
Minecraft diyeceğim. Ay. Şalter. Bir şey daha kullanabiliyordum. Ha, redstone meşalesi. Doğru. Unutmuşum. Redstone meşalesi verin bana. Burada değil. Nerede bu? İsmi. Harbi. O çok harikaymış bu. YouTube video bunlar açıp kapanabiliyor ama bunlar YouTube'da hep görmek istediğim, alamadığım şeyler. Artık gizli sığınakları ben de yapabileceğim. Arkadaşlar bunun şerefine ben de bir gizli sığınak yaparım tabii. Sizin için. Görüp yapamıyordum. Hayalim buydu. Oynasın. Arkadaşlar bunları getirdik. Bunlar geldi. Ama ben bir kampanya başlatıyorum. Bir tane şey yapak. Oyna bedava şu Minecraft oyna be Minecraft siyah hashtag yapın. Video atabildiğiniz kadar like atın. Atabildiğiniz kadar yorum. Bence bu video izlenecek ama benim videom olduğu için değil. Bir şey sanacaklar. Mesela XAPR'nin videosu falan sanırlar bu bunlar. Hani oyunda paralı şeyler var ya. Oyunda para yatırmadan aldım. Çok güzel olmuş. Eşek. Çok güzel olmuş. Resmi. Buradan geleyim. Buradan kapatayım. Çok derin kazayım, sonra TNT ile kazarım. Taşlara kadar götürürüm. Resmi abi. Zaten ölümsüz olduğum için çok bir şey olmuyor. İstediğim kadar kazabiliyorum. Mesela düşüp ölüme korkum yok. Böyle bir şey fakirlerde olur. Tabii ki ben de öyle para yatırmadan böyle bir şey.
Botoks olduğu yer ikincisi daha çok çıkar ve vücuda da çıkar. Ama bunlar daha şey değil. Botokslar da daha ikinci ay, üçüncü ay, ikinci, 10 değil. Ama kaynıyor bak mesela ötekini saçları kaldırdığın zaman orada vücudu oluyordu. Bunda şu an şey daha yeni üçüncü gün. Tam 15'inde oturmuş. Yani daha sabit yani ikisi de birbirine şey. Öbürü de zaten biraz yamuktu. Karı da biraz daha açtı. Klinik açtı. Ha, kliniğine mi gitti, evine mi gitti? Kliniğine gitti. Hemen şeyde de söylüyorum. Çünkü bir de su terörü var ya. Hep bir gece su hemen saldı.
Burası özel.
Herkes bize altına girdi.
Galatasaray böyle açmak istediğimde açıyorum.
Bırakmış.
Buraya bir tane. Kaçış tüneli ayarladım.
Pazarlık pazarlık. Geçen gün yapmadım. Ben botoks alamam. Biliyorsun değil mi? Oturdu. Bizim oturdu. Ona dedim ki ne için geldin dedi. Dedim ki çok şey istedim ama param yok. Dedi ki hakikaten hesabında 12.
Baba telefon. Oğlum oğlum. Ya baba telefon. Oğlum oğlum.
Ben bedavaya
Baba, ya baba telefon. Oğlum oğlum.
Şimdi dedi bak dedi,
Ya baba telefon. Bu çok çekiyor sonra.
100 lira öder botoks 4000 lira yaptı.
Oğlum oğlum yeni.
Yani 4000 lira dedi.
Burası gizli sığınak. Burası sağlamlık sığınağı gibi bir şey değil. Güvenli sığınak. Size bir oyuncu falan görürse iyi yapı sanacak beni. Çünkü paralı şeyler değil. Paralı şeyler gibi gözüküyor. Paralı şeyler o bedava oyuna Supercell'e getirmesi için birazcık destek verin bana. Baba telefon. Oğlum. Ben cem olayım ama siyah ortada güzel durur. Bam. Çünkü hep ama Fenerbahçe niye kaybediyor diye sorarsınız. Çünkü Fenerbahçe kaybetme takımı. Adı kaybetme takımı olsa pek şaşırmazdım. Çünkü zaten hep Cimbom görünce Arkadaşlar ben sessizde unutmuşum. Sessizden ben hiç geçinmedim. Nasıl sessizde kalmış? Sadece sesimi duymadınız. Özür dilerim, sessizde kalmıştı. Tabii ki ses almam lazım. Bir düşünsene ben şoförmüşüm. Böyle yanlış görüyormuşum. Ben YouTube kanalı falan değilmişim. Çok anormal olurdu. Ama böyle yine kendimi anormal hissettim ben.
Uzmanlara çağırıyor ya. Peki, sen
Arkadaşlar
Ertesi günü
Oğlum. Böyle geçilmiyor.
ihbar ettiler.
Böyle
Biz nelerle uğraşıyoruz? Ne oldu?
bir şey koyuyorsun.
<coughs> Cüzdanımı kaybettim. Nerede kaybettim? İşte iki yerde durmuşlar. Bir petrolde durmuşlar Malkara'da. Bir de Malkara'ya geçtikten sonra annemle babam yer değiştirmişler, şoför değiştirmişler. Ama otobanın kenarında durmuşlar yani. Polis İstanbul'u ayağa kaldırdım. Gittim Dudullu jandarma karakoluna, dediler bana ki işte nerede olay nerede gerçekleştiyse oraya çıkacağız, bilmem ne de öyle de böyle de yok o şeyin petrolün sürücülerine kadar ulaştım da. Ne vardı içinde bu kadar para? 9 buçuk milyar para vardı. Kartlar, kimlikler, ehliyetler,
Parayı sildiler.
babamın şeyleri, ne parayı sildiler yani.
Şimdi oraya meyve durmaz da. O kartları, ehliyetleri
Ondan sonra neyse dedi, kimliği vardı.
Allah Allah.
Düştük bizim evine cüzdanı cüzdan, cüzdan yok. Cüzdan, cüzdan, cüzdan yok. Benim beynimden silinmiş diyor, silinmiş. O sahne yok diyor. Sanki diyor, narkoz aldım, ameliyata girdim sanki narkoz aldım. Hiç o şey yok bende.
Bakın çok garip oldu.
Cüzdan yok.
Normalde giremiyorum ama
Ondan sonra neyse aradım aradım, bilmem ne yaptım, işte kartları martları iptal ettirdim, bilmem ne yaptım falan, işte aradım bankaları markaları, herkes her şeyi iptal ettirdim. Neyse bütün buradaki aynı gün oluyor ha, İstanbul'a vardılar.
lan bunları görüyorsun.
Babam evde cam eşiğinde yatıyor, anam çocuk yürüyor. Ona bakmak zorundayım. Ondan sonra şimdi işte Dudullu Jandarma Karakolu'na dediler bana ki işte saat 5'e ağrıdı.
Görüyorsun, kapatıyorsun. Yapmıyor.
Ama ben zaten oraya gidemem.
Hadi.
Dedim sabah 5'te çıktım evden.
Piyo, piyo.
5'te çıktım.
Kesinlikle
Git döndüm gittim Malkara'ya.
bu kadar da sanamız ama devamını bekliyorum.
Malkara'da jandarmaya. Gittim döndüm. Onlar da demesinler bana. Dedi seni piyasada niye yordular? Onlar dedi oradan geldi dedi. Biz dedi bagaja biz de onlara yazı yazacağız.
Tamam. Güzel. Güvenle sana bu kadar da.
Kameralar vardı. Yani sen buraya gelene kadar yoruldu dedi.
Ama çıkışını hiç geliştiremedim. Ama özel komutumu yazıyorum.
Neyse bekle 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 bekle. Ulaştı gittiler dedi. İşte kameralara baktılar, kayıtlara baktılar, bilmem ne yaptılar, dediler, falan.
Ben özel komut. Biyo, biyo, biyo.
Ve cüzdan elinde şeyden çıkıyor.
Sürekli oraya. Markete girmiş, ödemeni yapmış.
2500 saat, 2500 saat daha mı hızlı oluyor?
Kızlar çıkmış. Yapmış yani. Babam arkada yatıyor.
2500 kat daha mı hızlı?
Ön kapısını açıyor, cüzdanı oraya koyuyor, elindeki çuvalları da koyuyor oraya.
Şu an o zaman ben uçmuştum şu an. Bir yol sen gece olmuştur.
Giriyor arabaya gidiyor. Cüzdan öyle yani.
Her saniye 2500 kat daha hızlı olsa şu an öğlen olmuş hatta.
Yok.
Hatta uyumuştuk, uyanmıştık.
Hani bakarken babamla nerede?